Adım Çınar, soyadım Eseceli. Ee, Balıkesir'in Bandırma ilçesinde e, Amerikan Kültür Koleji'nde e, on ikinci sınıfı bitirdim. Şimdi e, Nova Scotia eyaletinde on iki artı bir programına gideceğim. Volkan Hoca e, bizim e, okulumuzda e, konferans vermişti. Oradan haberim oldu ve sınava girdim. Sınavdan sonra da e, Serdar Hoca da benim şey e, mülakatımı yaptı. Mülakat da iyi geçti ve şu an buradayım. E, Return'üm de benim gibi on iki artı bir programına gittiği için ondan gerçekten çok güzel şeyler öğreniyorum. E, verdiği bilgiler olsun. Yani aklımda üniversite okumak olduğu için orada matematik okumak istiyorum. Ondan aldığım bilgiler benim için gerçekten çok yararlı oluyor.